Arkadaşlar, şimdi yan cebimizi nasıl yapacağımı detaylı bir şekilde göstererek anlatacağım. Öncelikli olarak alt torbamı alıyorum. Hani geniş karşılık prova yaparken eklediğimiz karşılık parçası var ya, bunu burasına, şu kenarına overlock çekip şu şekilde yerleştiriyorum. Bunu overlock çekmeden direkt içine katlayarak da dikebilirim ama kalın kumaşlar, özellikle kalın kumaşlar overlock çeksin. Kot gibi. Neden? Çünkü bize ne yapacak? Kalınlık yapacak. Buraya overlock çekip düzgünce tam overlock'un üzerinden makineye çekiyorum. İnce kumaşlar ise ne yapsın biliyor musunuz? İçine kıvırıp bu şekilde de yapılabilir. Hani burada biz kalınlık yapsın istemediğimiz için ama ince kumaşlar overlock'la yapmasın lütfen. Bu da yapılabilir. Bir milimden çımaya çekiyorum ve torba parçamın alt torbam hazır oluyor. Anladık mı? Sonra arkadaşlar burada bu değil de diğeri. Diğer karşılık parçama tele yapıştırdım. Sonrasında diğer karşılık parçamı dikiş payım ne kadarsa 1 santimse 1 santimden şu şekilde makineye çekeceğim. Aslında bunu çekmeden yapalım. Başka bir teknikle göstereceğim. Bu şekilde yapmayalım, çekmeden yapalım. Neden diyeceksiniz. Nedenini birazdan açıklayacağım. Bunu da aynı şekilde burasına overlock çekerek veya dediğim gibi içeriye kıvırarak makineye çekiyorum. Bir tane daha alayım. Şimdi ne yapacağım? Pantolonumu, ön pantolonumu aldım gençler. Pantolonun kesik olan torbalı karşılığını diktiğim parçasını buraya getiriyorum. 1 santimse dikiş payım 1 santim, 1,5 santim verdiysem 1,5 santimden makineye çekeceğim. Sonrasında payımı burada mesela bu kot olduğu için biraz kalın durdu. Bir tanesini yarım santimden, bir tanesini 8 milimden inceltiyorum paylarımı. Sonrasında şu şekilde <clears throat> Payımı bedene yatırıp değil, pervaza yatırıp, çok kalın oldu. Payı incelmesi lazım. Burası 2 kat, 3 kat kumaş olduğu için, kot olduğu için 1 milimden çıma yapacağım. Pervazda yaptığımız gibi hatırlayın. Anlaşıldı mı?
Hocam kadifede de aynı şekilde değil mi?
Evet. Aynı şekilde tela koymamızdaki amaç verev olduğu için esnemesini engellemek. Buraya da 1 milimden çıma çektiğim zaman bu cep zaten böyle dönecek. Anlaşıldı mı? Sonra geliyorum, hazırladığım torbamda çıtlarım var benim zaten biliyorsunuz. Çıtlarıma göre tam cebimi yerleştireceğim yere, eğer istiyorsam üzerine çıma, gaze yapabilirim. Kotlarda hani süsleme amaçlı, o size kalmış. Şöyle iğneliyorum. Sonra geliyorum. Torbamın etrafından 1 santimden makineye çekip overlock'umu çekiyorum.
Çek torbası.
Böylece ne oluyor?
Cebimiz hazır.
Cebimiz bitmiş oluyor. Aynı cebi ikisine de yapıyoruz. Anlaşıldı mı? Bunu ben size uzaktan da anlatmıştım. Hatırlarsınız geçen sene araç çalışmıştık.
Var bende videosu.
Vardır videosu ama burada bu video biraz daha iyi olacak zannediyorum.
O videoyu da atar mısın gruba?
YouTube kanalıma koyacağım, oradan bakarsınız. Sonra tutturma dikişi yapacağım. Şimdi ben bunu torbaya diktikten sonra buraya cebi bir bolluk bırakmadan şöyle torbayla şu yan dikişi tutturma dikişi yapacağım ta aşağıya kadar. Kaymasın, oynamasın diye. 1 santim dikiş payımsa yarım santimden veya 6-7 milimden tutturma.
Cep torbasının bitimine kadar mı hocam?
Evet. Aynı şekilde belde de. Belde de yapmam gerekiyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet hocam.
Torbalarımızı bu şekilde bitiyoruz. Cebimiz hazır oluyor. Tamam.
İki cep olacak.